Brawl Stars gizemleri VKBRL zamanında en tepe noktadaydı. Birçok oyuna göre en çok gizemi barındıran oyunlardan birisiydi. Fakat şu an baktığımız zaman gerçek anlamda paylaşılan fotoğraflarda ne bir detay ne bir gizem, hiçbir şey göremiyoruz. Şimdi bu sessizlik ki birkaç sezondur devam eden bir sessizlik, acaba fırtına öncesi bir sessizlik mi? Çünkü baktığımız zaman topluluktan hep bir şikayet gidiyor. Brawl Stars sayfasına gidiyor. Mesela Brawl Stars'ın İngilizce hesabına gidip baktığımız zaman Danny ve Frank nasıl insanlara cevap veriyorsa bu kez sanki o cevap verme durumunu Brawl Stars'ın resmi hesapları üstlenmiş gibi. Her paylaşılan duruma onlar cevap veriyor ve cevap verdikleri konularda en önemli konular aslında bu gizem konuları. İnsanlar şikayet ediyorlar gizemler konusunda. Bugün bunlara bakacağız ki son 1-2 gündür de oldukça üstüne düşmüş durumdalar. Yani bu gizemler konusunda. Topluluk soru soruyor, Brawl Stars cevap veriyor. İşte bugün bunlara bakacağız. Şimdi Brawl Stars Türkiye Twitter hesabından da paylaşılan bir arkadaşınızı veya rakibinizi etiketleyin ve ona meydan okuyun. Nokta nokta yapman için sana meydan okuyorum gibi. Şimdi Brawl Stars İngilizce hesabı bunu paylaşınca alt taraftaki meydan okumalarda evet bu gizem ve teori sevenlerden geldi. Yani sana meydan okuyorum. Brawl Stars'ı daha iyi bir hale getir. Sana meydan okuyorum. Gizemler ver bize artık, detaylar ver, teoriler ver gibilerinden meydan okumalar geldi. Tabii ki Brawl Stars İngilizce hesabı bunların hepsine tek tek cevap verdi. Örneğin ilk cevabımıza bir gelelim. Bir arkadaşımız dedi ki Brawl Stars'ın İngilizce hesabına, ki zaten bakıyorsunuz bu onaylı hesap. Diyor ki gizemleri canlandırmak için sana meydan okuyorum. Yani arkadaşımız diyor ki gizem ver artık. Teori ver, detay ver. Yani gerçek anlamda ben katılıyorum. Yani buradaki bütün yorumlara katılıyorum. Neden derseniz gerçek anlamda siz de biliyorsunuz ki gizem, detay bu oyuna seviye atlattırdı. Ki şu an paylaşılacakları bir fotoğraf bile o paylaşılmayan gizemlerin yerine geçecek ve bir anda her şeyi unutturacak. Ki birçok arkadaşımız da zaten birazdan onlara da bakacağız. Yani herkesin takdirini kazanın şeklinde bazı yorumlar da var. Herkesin beklediği bir şey bu. Arkadaşımız gizemleri canlandırmak için sana meydan okuyorum diyor. Brawl Stars'ta diyor ki şimdi mi olması gerekiyor? Yani aslında bakın Brawl Stars'ın verdiği cevaplardan ben buradan bir ipucu da alıyorum. Yani Brawl Stars burada bir cevap veriyor ama ipuçları da veriyor sanki. Birazdan hepsini teker teker inceleyeceğiz. Burada şimdi mi olması gerekiyor diye gizemlerle ilgili bir soruya cevap veriyor. Ki Brawl Stars da zaten biliyor. Evet, gizem ve detay muhtemelen verilmiyor ki verse muhtemelen haberimiz olur. Hiç kimse teori üretemiyor neredeyse. Ürettiğimiz zaman da çok zorlama bir teori oluyor gibi. O yüzden gizem ve detay videolarına biraz ara vermiş gibi olduk ama Brawl Stars'ın verdiği cevaplardan sanki bu gizem ve detaylara geri döneceğiz gibi görünüyor. Bir arkadaşımız da burada diyor ki o meydan okuma paylaşımına alt tarafta bir cevap olarak şunu söylüyor. Brawl Stars'ı daha iyi yapmak için sana meydan okuyorum diyor. Ve Brawl Stars burada EZ şeklinde bir şey yazıyor. Şimdi bu EZ'nin ne olduğunu bilmiyorum ama internetten şöyle Google'a EZ ne demek acaba diye bir sordum da belki bilenleriniz de vardır. Ben yanlış çevirmiş de olabilirim. Bilenleriniz yorumlar kısmına yazsın. Doğruları öğrenelim arkadaşlar. Çünkü sizler sayesinde bilmediğimiz bazı şeyleri de öğrenmiş oluyoruz. Şimdi buradaki EZ ne anlama geliyor olabilir? Tabii ki bilmiyorum ama Google'a şöyle EZ yazdığım zaman easy anlamına da geliyormuş. Bu good game, güzel oyun, easy anlamına geliyor olabilirmiş. Yani Brawl Stars sana meydan okumak için, Brawl Stars daha iyi yapabilmek için sana meydan okuyorum deyince Brawl Stars kolay. Yani bu bizim için zaten kolay anlamına gelen bir cevap da veriyor olabilir ama bunun tam ne anlama geldiğini yani Google'a baktığım zaman bu şekilde çıkıyor. Sizlerden cevabı bekliyorum. Evet, bu 5 gün önce paylaşılan bir durum. Arkadaşımızı gerçekten <laughs> yani desteklemiyorum desem yalan olur ama destekliyorum. Yani şu an bu tweet'i desteklemeyen gizemci var mıdır bilmiyorum. Arkadaşımız diyor ki burada Brawl Stars'ın şu anki durumu diye özetlemiş. VKBRL yok. Ki VKBRL geçtiğimiz 19 Nisan'da olmayınca evet VKBRL artık kesin yok diye de düşündük. Onun dışında arkadaşımız VKBRL yok demiş. Bad Randoms müzikleri gelecek demişlerdi. Bad Randoms müzikleri de kesildi bir yerden sonra. Gizemler yok demiş. Easter egg postları yok. Yani ipucu içeren postlar yok. Paylaşımlar yok. Kairos Team videosu ki Kairos Team bir anda ortadan kalktı. Yani bir anda işte başka kimliğe bürünme sebebiyle YouTube kanalı kapandı ki bunu muhtemelen yine Brawl Stars bir gizem yaratmak için yaptılar. Onun dışında hype, yani oyunu heyecanlandırıcı, böyle popülerliğini daha da yükselttirecek bir şey yok. Teori yok ve diyor ki uyan, bir şeyler yap. Gerçekten takdir edilecektir. Brawl Stars'a bunu söylüyor. Yani evet, şu ana kadar detay gizem konusunda sıkıntı yaşıyoruz ama gerçekten de bir şey paylaşılsa herkes yine bir anda detaylarla, gizemlerle, ki bu oyun detaylarıyla, gizemleriyle daha da heyecanlı, daha da güzel ki oyunumuz, bakın bu sezonki güncellememiz gerçekten mükemmel bir güncelleme ve bu mükemmel güncellemeyi biraz detaylarla, gizemlerle beslesek inanılmaz daha noktalara ulaşacak diye düşünüyorum ve arkadaşımızın bu yazdığı paylaşım ve gerçekten birçok kişinin bakın hislerine tercüman olmuş ki alt tarafta gördüğünüz üzere 1190 beğeni almış. 1190 beğeninin üzerine Brawl Stars'ta şunu diyor: biraz bekle. Şimdi biraz bekle derken evet, orada biraz bir bekle. Arkadaşımız zaten baktığınız üzere soruyu soran arkadaşımız adını daha sonra Wait a Moment şeklinde değiştirmiş. Adı böyle değildi arkadaşlar. Daha sonradan Brawl Stars bu cevabı verince bu şekilde yapmış. Biraz bekle deyince evet, ben burada bir heyecanlanırım. Neden derseniz zaten yaz geliyor. Bir sonraki güncellememiz yaz güncelleme. Yani yaz canavarları, dinozorlu yaz gibi.
Ki muhtemelen ya bu sezon ara Brawl Talk olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz artık ama muhtemelen ekip de tatile çıkacağı için bir süre oyunla alakalı bir şey paylaşamayacaklardır ki yaz güncellemesinin bomba gibi olması gerekiyor. Yaz güncellemesinin bomba gibi olması için biraz gizemlerle de beslenmesi gerekiyor. Biraz bekle demesinin sebebi de sanki arka tarafta bu gizemler için çalışılma durumunu mu anlayabiliriz? Yani arka tarafta sanki gizemler için bir çalışılma gibi bir durum var gibi. Şahsen ben şunu düşünüyorum. VKBRL yayını gibi bir şey olabilir mi? Olursa bana göre Dani'nin de vermiş olduğu röportaja baktığımız zaman VKBRL'den daha iyi olmalı. Yani muhtemelen öyle bir şey yapılmalı ki VKBRL gibi bir şey gelecekse eğer ondan daha iyi bir şey olmalı ki muhtemelen onu da düşünüyorlardır. Gizemler konusunda bence Brawl Stars'ın bayağıdır bir suskunuz arkadaşlar. Bu bayağıdır bir suskun olmamız sanki fırtına öncesi bir sessizliğin de bir bu sessizliğini yaşıyor olabiliriz diye düşünüyorum. Gerçek anlamda çünkü herkes, yani bakarsanız şu an Brawl Stars'ın paylaşımlarının altına baktığınız zaman herkesin beklediği şey gizem, detay. Gizem istiyoruz diyor. Tamam, oyunun geliştirilmesi zaten iyi gidiyor. Şu an oyuna her seferinde yepyeni mekanik savaşçılar geliyor. Her güncelleme daha iyi ama biraz da gizemlerle beslenirse ki bu oyun gizemlerle daha da adını duyuruyor. Daha da üst seviyelere çıkıyor. Bunun gizemlerle beslenmesi gerektiği konusunda arkadaşlarımızın ortak noktada birleştiğini görüyoruz. Açıklamalarına bakarsanız, yani yorumun Brawl Stars'ın paylaşımının altına bakarsanız herkesin konuştuğu konu gizemler, ipuçları, paylaşılan fotoğraflar. Bad Randoms müziğinin bile orada bir anda kesilmesi gerçekten ilginç bir durum. Yani gelecekse de bomba gibi bir şey gelecektir ki bu yaz bence gizemler açısından daha farklı olmak zorunda. Çünkü ekip gittiği zaman en az 2 aydır, 2 aylık bir tatile çıkacaklar. Onlar da tatil yapmaya hakkı var sonuçta. Onlar da tatile çıkacaktır. Şimdi onlar tatile çıktıktan sonra muhtemelen bizim daha da böyle heyecanlı, daha da mesela onlar tatilini yaparken bizim böyle bir heyecanlı olmamız gerekiyor. Oyun içerisinde heyecanı arttıracak şeylerin olması gerekiyor. O yüzden bu güncelleme bence oldukça güçlü bir güncelleme olacaktır. Yani güncellemeden kastım, güncellemelerimiz zaten güçlü ama gizemler ve detaylar konusunda güçlü bir güncelleme bizi bekliyor diye düşünüyorum. Yani bu tarz paylaşımlar olduğu sürece ben de sizlere aktarmaya devam edeceğim. Aynı zamanda Frank ve Danny zaten bu şekilde sorulara cevap verirdi ama bunu Brawl Stars'ın üstlenmesi evet heyecan seviyesini biraz daha arttırmış durumda. Zaten böyle önemli bir şeyler olursa işte Brawl Talk alakalı gizemler, ipuçları, detaylar verilirse gerek canlı yayınlar gerek videolarla sizlerin karşısında olmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.